Arkadaşlar merhaba. Ada ablam bak kahve yapıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ada ve Lila ile birlikte kahve yapacağız. Şimdi ilk olarak bardaklarını getireceğim.
Ben bir yanka miyav miyav. Ben bir yanka istemiyorum, istemiyorum.
İlk önce ne koyacağız kızlar?
Ben bir yankı istemiyorum.
Neyli istiyorsun?
Onun biberi var.
Neyi? Pipeti mi var?
Ben ben biber istiyorum.
Hangi bardakla yapacaksın peki?
Ay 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 la lu lu.
Evet arkadaşlar, şimdi bu bardağı istiyorum. Şimdi al bakalım. İlk önce Lila Ada kahve koyacağım.
Ama bunun biberi var.
Ablacığım ama pipetli daha güzel.
Ben biberi çok seviyorum. Hayır.
Yardım edeyim. Dur ben sana vereyim, sen koy. Al.
Tut az bu.
Hayır, bir daha koyacağız zaten.
Tut ama.
Evet, şimdi Ada bu kadar yeter mi? Dur dikkat et. Bak. Bundan sonra ne koyacağız Lila? Ada bundan sonra sen ne koyacaksın? Lila al bakalım. Şimdi ben hemen şeker get- e, bundan getireceğim.
Sefer.
Şimdi bak Ada, bununla birlikte koyacağız, tamam mı? Al bakalım.
Bunun annesi yok mu?
Ada. Ada. Ada ablacığım bekle şimdi. Bu böyle kapalı kalsın. Lila'ya yardım edeceğim. Lila. Şimdi al bakalım. Dur bekle.
Şimdi ne koyacağız?
Şimdi getir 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 hemen. Aferin aferin aferin. Yeterli, şimdi şurup koyacağız bir tane, tamam mı?
Abla, abla,
Hayır, çok koydum.
ya
Tamam, birazdan bir daha koyacağız. Tut. Karıştır. Güzelce şimdi karıştırıyor arkadaşlar. Sıra Lila'da. Lila al bakalım böyle kaşığını. Tut bakalım. Ben sana şey yapayım, doldurayım, sen koy. Al bakalım, koy. Çok güzel biliyor musun bunun tadı? Ne yaptın? Şimdi karıştır bakalım güzelce.
Abla, bu ne, bu ne?
O ne mi? Kahve aşkım. Böyle kalacak bir şey olmaz. Sıcak suyla birlikte zaten. Evet arkadaşlar, şimdi bunu karıştır Lila sen. Şimdi sıcak su koyacağım. Sıcak su koyup geliyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi sırada böyle iki tane bardakta sütümüz var. Şimdi Ada Lila hemen boşaltacak. Şimdi ben kaşıkları çıkartıyorum. Lila bak burada ne var gördün mü? Bak süt var. Sütü bardağımıza boşaltalım hadi. Aferin. Şimdi al bakalım, karıştır. Karıştır. Lila döktün mü?
Tamam.
Hepsini döktüm.
Şimdi ben burayı sileceğim.
Hepsini döktüm ben. Hepsini döktüm ben.
Ev... Evet, aferin sana bebeğim.
Sen ne ne istiyorsun?
Ben de içeceğim. Ben de sonra yapacağım bebeğim kendime. Şimdi bak karıştırıyoruz arkadaşlar. Lila da şimdi karıştırıyor. Ada tadına bakmak ister misin? Dur aynı anda bakalım ya da. Ha tadına bakın. Tadına bak bakalım. Evet arkadaşlar şimdi tadına bakıyoruz. Hayır kaşıkla değil. Kaşıkla değil bebeğim. Pipetle bak. Pipet çok güzel. Evet arkadaşlar içiyorlar. Beğendiniz mi?
Dur.
<laughs> Çok güzel. Lila da çok beğenmiş. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.